En üzgün olduğunuz an peki?
Denizli'de şampiyonluğu kaçırdığımız an.
Yani hayatınızda Denizli çok kritik bir yer.
Evet, orada bir şampiyonluk kazandım, bir şampiyonluk kaybettim.
Peki Denizli'de kaybedilen şampiyonluğu hatırlayacak olsak hocam nasıl bir gündü o gün?
Çok kötü bir gündü. O gün sabahı saat 6'da Ankara'ya yola çıktım ve 40 gün Ankara'da evimden çıkmadım. Direkt kamp başladığı gün İstanbul'a geldim. Hiç unutmam o günü.
Tatil yapılmadı.
Hiçbir şey, hiç asla. Bizde öyle bir şey olmaz. Bizde öyle bir şey yok yani. Biz bak, şampiyonluğu kaçırdık, tatile gitmedik.
Son düdük çaldığında hocam o hislerinizi bize tarif etseniz Denizli'de şampiyonluk değil.
Yine rüya gibi geliyordu. İnanmadık hiç ya. Mesela gidiyordum. Gece kalkıyordum. Samandıra'ya geldik. Duvara gidiyordum, şöyle yapıyordum. Acaba diyorum rüyada mıyım? İnanmıyordum yani hiç. Böyle bir şey olacağına inanmıyordum.
O maçın kaybedilmesindeki ana unsur sizce ne hocam?
Ya böyle maçı ilk yarıda bitireceksin. Bana göre ilk yarı çok daha baskılı oynamamamız lazım. Daha baskılı oynamamız lazımdı. Yani 2-0, 3-0'ı bulmamız lazımdı. Maç uzadıkça gerginleşti. Gerginleştikçe maalesef konsantrasyonumuz dağıldı.
Sizin aleyhinize bir provokasyon olduğunu düşünüyor musunuz?
Provokasyonun tilla vardı. Hafta başından başladılar 20-45 diyerek zaten. Yani yine Galatasaraylı birisi orada spor direktördü. Birçok şeyler oldu. Yani o maçta %100 Denizlispor'a teşvik primi gitti. Yani Denizlisporlar kusura bakmasın. Orada oynayan arkadaşlarımız vardı, duyduk. Bunu camia adına söylemiyorum. Camia ile lekelemek adına söylemiyorum. Oyunculardan duyduk yani. Gitti. Net biliyorum bunu.